Selamünaleyküm. Geçtiğimiz günlerde ülkemize bir dizi yatırımlar yapan ve yapılan bu yatırımlar sebebiyle sosyal medyada büyük yer alan Katar'ın bayrağının hikayesindeyiz. Karşınızda Katar bayrağı. Öncelikle bu video aracılığıyla Katar'daki dostlarıma özel selam göndermek istiyorum. Önceden radyo programları vardı, hatırlar mısın Yusuf?
Evet abi.
Arkadaşlarına, dostlarına selam gönderiyordu. Bu şarkıyı onlara ithaf ediyorum falan, hediye ediyorum derdik. Ben de bu videoyu onlara hediye ediyorum. Ene uridu min hada'l minber en uvecciha tahiyyati el harra ve selami ila kulli ehlil Katar ve istiqai ve ihveti hunak ve hususan el-Şeyh İbrahim Nuaymi Ebu Abdullah ve aydan Abdullah Nuaymi ve ihvanuh ve Şeyh Ebu Ahmed ve Ahmed el-Lubnani ve ahi Sufi el-Habib Ebu Hutun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Son yıllarda adını çokça duyduğumuz ve başkenti Doha olan Katar, ABD, Rusya ve İran'dan sonra dünyanın en büyük doğalgaz rezervlerine sahip olan ülkedir. Yüz ölçümü olarak küçücük bir ülke ama doğalgaz konusunda oldukça zengin. Bilindiği gibi Katar bir dönem Osmanlı Devleti'nin idaresi altında yer aldı. Osmanlı Devleti Katar üzerindeki haklarından 29 Temmuz 1913'te vazgeçmek zorunda kaldı. Son Osmanlı askeri Katar'dan Ağustos 1915'te çekildi. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının hemen akabinde 3 Kasım 1916'da tekrar Britanya tarafından işgal edildi. Adamlar boş durmamış hacı, resmen Osmanlı'nın topraklarını tarumar etmişler. 3 Eylül 1971'de ise Britanya hakimiyetinden ayrılarak resmen bağımsız bir devlet oldu Katar. 1916 yılına kadar Katar'ın bayrağında sağ tarafında kırmızı, sol tarafında beyaz renk bulunuyordu. Beyaz kısmının kırmızıyla bitiştiği yerde 10 adet üçgen bulunan bu bayrağın zemin rengini 1867 yılında başlayan ve bir yıl süren Katar-Bahreyn Savaşı'nda ölen askerlerin kanları temsil ediliyordu. 1949 yılına gelindiğinde ise bayrağın tasarımında küçük değişiklikler oluştu. Zemindeki kırmızı rengin yerini kestane rengi alırken üçgenlerin sayısı da 9'a indi. Katar bayrağı yüksekliğinin iki katından daha çok genişliğe sahip olan tek ulusal bayraktır. Videonun başında da belirttiğim gibi Katar son yıllarda adını çokça duyduğumuz bir ülke. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Mısır tarafından 2017 yılında ciddi bir ambargoya maruz kaldı. Bu ambargodan Türkiye ve İran'ın destekleriyle kurtulabilse de Suudi Arabistan Katar'ı bir kaşık suda boğmak için resmen pusuda bekliyor. Türkiye ile yakın ve sıcak ilişkileri bulunan Katar, özgürlüklerin yaşandığı, baskının olmadığı bir ülke konumunda. Ülkemizin dış politikasında belki de en yakın ülke Katar'dır diyebiliriz. Libya, Doğu Akdeniz ve Suriye meselelerinde en yakın ve ortak hareket ettiğimiz ülke Katar'dır.
Katar'daki kardeşlerimize tekrardan çok selamlarımızı iletiyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.